O enerjiyi bu şekilde keserek kabul etmediğinizde o zaman bilinçaltı sizin ne istediğinize baktığı için zihninize kodlamayacaktır. Çok da o olayın olduğu yerde durmayın. Çünkü ne kadar çok durursanız o kadar çok zihin onu kodlar. Çünkü görüyorsunuz, duyuyorsunuz ve onu içsel olarak duygusunu hissedebiliyorsunuz. O yüzden duygusunu yaşamayı kabul etmiyorum ve onun o olumsuz enerjisini de kabul etmiyorum ve kesiyorum. Ve hatta eğer gözlerinizi kapattığınızda o olay gözünüzün önüne geliyorsa direkt onu ateşle yakın ve yok olduğunu görün. Bu şekilde yaptığınızda o zihne kodlamaz. Onun için bunu size öneriyorum. Hayatınızda yaşayacağınız tüm o olumsuz ve ağır olaylarda eğer siz dahil değilseniz, dahil de olmamaya çalışın böyle ağır olaylara ki gelecekte size zihniniz bunu yaşatmasın. Bu çok önemli bir durum. O yüzden sizinle paylaşmayı seçtim. Çünkü biliyorsunuz bundan sonra hem bu bilinçsel olarak bilgilere eriştiğimiz için ve bilgilendiğimiz için ve farkındalıkla bakmaya başladığımız zaman ki görüyoruz ki kendimizi önce korumamız gerekiyor. Kendimizi koruduğumuzda geleceğimizi de o şekilde inşa etmiş oluyoruz. Ve ne kadar olumlu ve firiz, saf bir duyguyla inşa edersek o kadar refah bir hayatı kendimize çekmiş olacağız.